Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah e, gül bitkisinin çeliklerini köklendirme videosu çekeceğiz. Öncelikle şu boyda çeliklerimizi kestik. Budadığımız çelikleri alt kısmını şöyle kırk beş derece açı olacak şekilde kestik. Şu şekilde yaklaşık beş tane gözü var. Bunların iki tanesi işte toprak altında kalacak. üç tanesi toprak altında kalacak, iki tanesi de dışarıda kalacak şekilde. Bunu suda beklettik bir süre. Şimdi bizim köklendirici gübremiz var. Bundan iki kapağı beş litrelik yoğurt kovasındaki suyla karıştırıyoruz.
Bence tam yeter ya.
Böyle güzelce karıştırıp şimdi bu karışımı çeliklerimizin üstüne döküyoruz. Bunu bir süre böyle bekletiyoruz. Daha sonra e, torf ve perlit karışımı toprağımız var burada. Bu sadece içinde torf ve perlit var. Bunları kaplarımıza alıyoruz. Ekim kaplarımıza. Ve bu kaplar, ekim kaplarımızın altına delikler açtık. E, fazla suyun tahliyesi için. Şimdi e, çeliklerimizi şöyle toprağımıza gömeceğiz hafif eğimli şekilde.
Bunu da hiç bekletmeyecek miydik?
Ee, bu sudan sulama yapacağız üstüne şimdi.
Hmm, tamam.
Daha çok etkili olması için.
Anladım.
Bu şekilde ortaya da bir iki tane ekelim. Daha sonra sulama için bu suyu kullanacağız. Değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi çeliklerimizi torf ve perlit karışımına göm, e, ektik, diktik ve e, gübreli suyumuzla suladık. Daha sonra çeliklerin dışarıda kalan uçlarını bu şekilde plastik boyayla güzelce boyadık. E, soğuk almasın diye, zarar görmesin diye. Bu şekilde e, kökleşmeye bıraktık inşallah. Bir ay içinde inşallah köklenecekler. Rabbimiz Kaf suresinde şöyle buyuruyor. Yeri nasıl da döşeyip yaydık. Onda sarsılmaz dağlar bıraktık ve göz alıcı, iç açıcı bitkilerden çifter çifter yarattık. Rabbim bizleri bitkileri ibret nazarıyla inceleyip Rabbine şükreden kullarından eylesin. Selamun Aleyküm.